Bütün mutlu aileler birbirine benzer. Her mutsuz ailenin ise kendine özgü bir mutsuzluğu vardır. Mutluluk aramakla bulunmaz. Mutluluğu kendimiz yaratırız. Ama binbir emek vererek yarattığımız mutluluğu yerle bir etmek bir saniye sürer. Eşinizin Antalya'da şantiyeleri olduğuna göre belki benim eşimi tanır.
Eşim Murat Yenersoy.
Murat'a biz aile içinde Tarık diyoruz. 30. ve son yılımız kutlu olsun. Senden boşanıyorum.
Sahte bir nikah kıyarım, şantiyeye gidiyorum diye kendi evime giderim mi dedin? İşim nasıl olsa anlamaz mı dedin?
Asıl yalancı senin kızın. Tıptan atıldığını söyledim sana.
Sultan amca katil oldu. Katil oldu.
Siz iyi bir annesiniz. Çocukları için her şeyi göze alan bir anne.
Ben doğru bildiğim şekilde yaşadım. Ben istedim ki çocuklarım, kocam ilkeli, dürüst insanlar olsun. Öyle olmamış. Ben onlara çok yüklenmişim.
Benimle evlenir misin?
Oğlumun hayatını önüme koydunuz benim.
Ya kadının meslek hayatı bitti. 30 senesi çöp oldu. Ne anlatıyorsun sen?
O zaman bu riski almayacaktı Tolga.
Kararın yüzünüze bildirildiği şu andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin memuru ve hakimi değilsiniz.
Güzide!
Seni de böyle yakacağım Tarık. Söyle o Murat'ına boşanmayacağım.
Boşanacaksın! Boşanacaksın! Boşanacaksın!
İstediğin her şeyi veriyorum. Bir de tazminatı artırdım. 1.100.000 dolar yaptım. Bir daha da benim yüzümü...
Tarık merhaba.
Sezai'nin ne işi var burada? Sen ne kadar fırsatçı bir adammışsın. Hayatın boyunca bugünü bekledin değil mi?
Sözlerine dikkat et, tamam mı?
Sen kimsin ulan? Yapamazsın bana bunu!
Ben 30 yılda bir hata yaptım. O da sonuna kadar sana inanmak.
O Avanos'ta köylüyle evlenseydin o zaman.
Keşke!
Sıkayım mı lan kafana? Sık da bir görelim ya. Sakin.
İnsan gibi söylüyorum. Bir daha oylumu arama.
İşte ben karımı öldürdüm.
Sen bizim arabamızı yakarken iyiydi değil mi? Bak bakalım nasıl oluyormuş.
Bak öyle yanmaz, böyle yanar, anladın mı? Ben Behram'la öpüştüm.
Tek bir şey söyleyeceğim sana. Yazık.
Tolga Bey, yanınızdaki hanımefendi kim? Yeni kız arkadaşınız mı?
Bazen üzülerek bazı kararlar alırız. Ama o kararlar bizi pişman olmaktan korur. İnsanın gerçeğini görmesi lazım. Ya senin gerçeğin neydi? Beni hayat boyu sevecek, hayal kırıklığına uğratmayacak böyle birini görmemek. Benim gerçeğim buydu.
Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Gel buraya. Gel buraya. 30 yıl aynı yastığa baş koyduğun kadını öldürtmek mi istedin?
Eğer benim evladımın canına kastetmeye kalkarsan ben de çok can alırım. Hepinizi bitiririm.
Zeliş.
Ben ayrılmak istiyorum.
Tolga'nın arabası taranmış.
Ozan yoğun bakımda.
Oğlum gelmiş, gelinim gelmiş.
Hamileymiş. Önce bebeği aldırmak istemiş, sonra da vazgeçtim doğuracağım demiş.
Ben Behram'la gidiyorum dedi, evlenecekmiş onunla. Kızımız hayatını mahvediyor. Tarık bir şey yapmamız lazım.
Behram şu düğün dernek coşkusunu bir bitirsin. Gerçek yüzü ortaya çıkacak.
Binbir gece masallarını anlattırdığında sana ne demiştim hatırlıyor musun?
Beni bu kadar sevmem beni çok korkutuyor demiştim. Korkuyor musun hala?
Korkuyorum Behram.
Benim sevgimden korkulmaz. Nefretimden korkulur.
Oğlumcuğum bir yere mi gidiyorsun?
Ne demek oluyor bu?
Canının istediği gibi hareket edemezsin demek oluyor. Senin bundan sonra attığın her adıma çok dikkat etmen lazım.
Sevgili seyirciler, hoş geldiniz. İlk konuğum hiç rastlamadığınız bir hikayesi var Yeşim Denizeren'in.
Benim hikayem 6 yıl önce başladı. Her şey o şerefsiz, gaddar, o vicdansız herifle tanışmamla başladı.
Beni istemediğini falan düşündüm.
Benim gönlüm hep seninle doluydu ama onu söyleyecek cesareti bulamadım ki. Beni affet Güzide.
Oğlum Tolga Bey'i gerçekten çok seviyormuş Oltan Bey.
Oğlumun hayatını kurtarmak için Behram'la evlenecek kadar. Tolga asla öğrenmemeli Abdüş. Oğlumun kafasına sıktırtmaya kalkmanın hesabını soracağım o Behram'a.
Murat sizi dinler. Siz konuşsanız çocuğumu göstermiyor.
Konuşurum.
Çok teşekkür ederim.
Doktorla konuşacaktın sen. Oğlum senin karnın burnunda sınava giremezsin diyecekti.
Ben bu kızı sınava girme dersem kız kıyameti koparır.
Levent, Levent
Sınava giderken lastik mi patlar, trafik mi tıkanır, bir şey olur.
Levent dikkat et!
Hem eşinizin hem çocuğun aynı anda hayatta kalma şansı çok zor. Acil ikisi arasında bir tercih yapmak zorundasınız. Anneyi mi yaşatalım, bebeği mi?